Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Şok 17 Kasım 2021 kataloğu çıktı. Aktüel ürünleri hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, tamam resmi katalogdan gerçek ürünler. İlk sırada Fox Fitness markasından egzersiz bisikleti var. Katlanır bir ürün, dijital LCD ekranlı. Fiyatı 369 lira. Vakumlu erzak kabı çeşitleri olacak arkadaşlar. 1.4 litre kapasiteli 22 lira. 2.2 litre vakumlu erzak kapları da olacak. Onların da fiyatı katalogda 22 lira olarak gösterilmişti. Slazenger markasından erkekler için spor ayakkabılar gelecek. 42-44 numaralarda 109 lira. Seramik saksıda kalanço çiçeği gelecek arkadaşlar. Fiyatı 20 lira. Şans bambusu çeşitleri de var. Adet fiyatı 9 lira. Paşabahçe'den krem silikon kapaklı sürahi olacak. 1260 cc kapasiteli görseldeki model. Fiyatı da 24 lira. Makarna pirinç süzgeci çeşitleri olacak. Farklı renk seçenekleri var. 10 lira. MyBottle markasından kılıflı cam matara çeşitleri olacak. Renkli kılıfları var. 750 cc her biri 25 lira. Yine Paşabahçe'den üçlü su bardak takımı gelecek. 280 cc'den üçlü bardak 19 lira. Üçlü meşrubat bardak takımı da var. 345 cc bunlarda. Set fiyatı 20 lira. Acarlar markasından muffin döküm kek kalıbı olacak. 500 cc kapasiteli yapışmaz bir ürün. Fiyatı 100 lira. Kanaviçe kurulama bezi çeşitleri de olacak. Nakışlı ürünler 45 santime 70 santim. Her biri 9 lira. Colorado markasından dijital göstergeli termoslar var. Çelik filtreli ürünler 500 mililitrelik, fiyatları 90 lira. Slazenger markasından erkekler için şardonlu sweatshirtler olacak. Small'dan X large bedene kadar kapüşonlu cepli, fiyatları 70 lira. Slazenger'dan kadınlar için spor taytlar gelecek. Small'dan X large bedene kadar var, 30 lira. Erkeklere ribanalı, şardonlu eşofman altları da olacak Slazenger'dan. Yine cepli ürünler medium'dan X large bedene kadar 60 lira. Kiwi'den şarjlı spor blenderlar olacak. 250 ml kapasiteli, güçlü motoru var. Farklı renk seçenekleri de var. 90 lira. Gelelim 25 lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak fırsat ürünlerine. Maret'ten fermente boncuk sucuk 220 gramlık paket 26,50 yerine 17 lira. Bir diğer 25 lira ve üzeri alışverişlerinizde ise Tursil'den sıvı deterjan olacak 24 yıkamalık 26 lira yerine 15 lira. Nescafe Gold 150 gramlık paket, yanında damak çikolata var 63 gramlık, toplam fiyat 40 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında sadece gününde gelecek gerçek resmi ürünlerin videolarını hazırlıyorum sizler için. Beğeni atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Mis'ten tam yağlı taze kaşar peyniri olacak 700 gramlık, indirimli fiyatı 30 lira. Vanish Oxy Action leke çıkarıcılar 3 litrelik şişeler 51 lira yerine 40 lira.
Pantene şampuan çeşitleri de Şok Market'te olacak. 600 mililitre her biri 23 lira. Familia Plus'tan kağıt havlu olacak. Büyük rulo, fiyatı da 6,50. Neutrogena'dan hızlı emilen bakım kremi var. 200 mililitrelik paket 14 lira. Finish'ten 1,5 kilogramlık tuzlar indirimde olacak 10,45. Finish Power Ball kapsül var. 90'lı paket 70 lira yerine 52,45. Fox Fitness markasından LED ekranlı 100 kilogram taşıma kapasiteli bisiklet gelecek arkadaşlar. 65 santime 105 santim, 899 lira. Kadınlara sporcu büstiyerler olacak. Göğüs petli ürünler. Small'dan X large bedene kadar var. 30 lira. Kapı barfiksi de gelecek. Krom kaplı bir ürün. 76-96 santim aralığında ayarlanabilir ölçüsü. Fiyatı da 50 lira. Egzersiz matları olacak, silinebilir. 60 santime 183 santim, farklı renkleri de var. 45 lira. Askı zinciriyle birlikte boks torbası geliyor. 70 santime 25 santim. Markası Kosfer, fiyatı 60 lira. Pilates ve yoga topu bekleyenler vardı. 17 Kasım'da gelecek. Şişirme pompası dahil 65 santim toplar 90 lira. Egzersiz tekeri de olacak. 18 santim çapında bir ürün 35 lira. Neopren dumbbell çeşitleri var. İçi döküm demir. 2 tane 1 kilogramlık set 60 lira. Twister'da olacak bel inceltme diski 25 santim çapında 25 lira. Kosfer markasından PVC dumbbell seti de olacak. 2 tane 5 kilogramlık dumbbell 50 lira. Çok fonksiyonlu egzersiz aleti olacak. 44 farklı pozisyonda kullanma imkanı var. Fiyatı 40 lira. Tunturi egzersiz sehpaları var. Görseldeki ürünler 151 santim 50 santim bir ürün 1299 lira. 17 Kasım'da masajlı koşu bantı da gelecek. Fitness markasından Target serisi. Mekik çekme aparatlı bir ürün 90 kiloya kadar taşıyor. Fiyatı da 3599 lira. Kron çelik atlama ipi olacak 3 metre. Ayarlanabilir ölçüsüyle 25 lira. Kosfer'den de atlama ipi gelecek. Rulmanlı bir ürün. Farklı renkleri de olacak 13 lira. Kron üçlü egzersiz bantı var arkadaşlar. Karışık renkli 22 lira. Üçlü pilates ve yoga bandı da gelecek arkadaşlar. Yine rengarenk 25 lira. Kron'dan ayarlanabilir el yayı olacak. Yumuşak ergonomik tutacaklı bir ürün. Fiyatı 33 lira. Fox Fitness'tan kürek de geliyor arkadaşlar. 90 kilograma kadar taşıyor. 2 yıl garantili ürünler 1499 lira. Everest markasından da Everfit serisi akıllı bileklikler geliyor. Kan basıncı, uyku izleme, kalp atış sensörü, arama bildirimi. Toplam fiyat 70 lira. Fox Fitness'tan Orbitrek de gelecek. Yine 2 yıl garantili, 100 kilograma kadar taşıyor. Fiyatı 1699 lira. Pantene argan saç bakım yağı olacak 100 mililitrelik, indirimli fiyatı 26 lira.
Gliss'ten sıvı saç kremi de olacak 200 mililitrelik 22,45. Pantene'den onarıcı saç bakım kremi de var arkadaşlar. 200 mililitrelik kutuda 23 lira. Neutrogena'dan sivilce temizleyici jeller olacak 200 mililitrelik 20 lira yerine 14 lira. Calgon'dan da kireç önleyiciler olacak 500 gramlık paketler 18,50 yerine 14 lira. Mis'ten tam yağlı taze kaşar peyniri 225 gramlık pakette 10,45. 500 gramlık taze kaşar peyniri de olacak 21,45. Taft'tan sprey power'lar var 250 mililitrelik, fiyatları 30 lira. Colgate'ten çocuklar için diş macunu olacak 75 mililitre her biri 11,90. Çocuk diş fırçaları da olacak artı 5 yaş için 19 lira yerine 13,30. Unibaby'den ıslak havlu var 90'lı paket 7 lira. Sera'dan çöp torbaları olacak 20'li orta boy ya da 10'lu küçük boy seçenekleriyle her bir paket 6,25. Sera'dan kesilmiş pişirme kağıdı var 16'lı paket 7,45. Sera'dan 12'li kilitli poşette olacak, fiyatı da 6 lira. Sera'dan dörtlü kutu buzdolabı poşeti olacak 11 lira. 15 metre streç film de Sera markasından gelecek 6 lira. Haribo'dan çılgın dişler 130 gramlık paket 5 lira. Toybox kapsül oyuncaklı lollipoplar var 11 gramlık 4,50. Haribo Rubino da var 120 gramlık paket 5 lira. Ülker Taç Kraker olacak üçlü paket 228 gramlık 5,50. Ülker'den kek magma mini kek çeşitleri var 210 gramlık 7,25. 17 Kasım şok kataloğu bu şekilde, ürünlerin tamamı gerçek, hepsi gelecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.